Hoş geldin ya şehri Ramazan. BİZLERİ BİR RAMAZAN-I ŞERİF AYINA DAHA ULAŞTIRAN RABBİMİZE HAMDÜ SENALAR OLSUN. Kıymetli Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif ayı Rabbimizin sonsuz olan merhametinin kulları tarafından yakinen hissedildiği, Rabbimizin kullarını affetmesi için bahaneler aradığı, kulun kendisini Allah'a affettirememesinin daha zor olduğu mübarek bir aydır. Biz kullar için de Ramazan-ı Şerif ayı verilen bu fırsatı iyi değerlendirmek, kişinin eksiklerini, hatalarını görüp bu fırsatı değerlendirmesi gereken bir aydır. Rabbim nefsimizin esaretinden kurtulup rızası doğrultusunda bu ayda elde edilmesi gereken neyse sınırsız olarak bizlere ikram eylesin inşallah. Bu mübarek ayı gafilane bir şekilde, boş bir şekilde geçirmekten de hepimizi muhafaza eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.